Tekrardan merhaba. Bir önceki videomda buzdolabımın o pisli hali, tozlu, şu radyatör fan bölümünün tozlu halini çekmiştim. İkincisi şu kompresörün motorun üstündeki kapak artık sıcaktan plastiği erimiş. Gördüğünüz gibi eriyen su şuradan damlıyor. Tahliye borusu üst ve altı. Buradan yerlere akıyor su. Sonra hani dolabınızda yerde dediğim gibi su varsa buzdolabının altında büyük ihtimal e, tahliye borularındaki şu tahliye borularındaki şuradaki plastik hazne kırıktır veya şu motorun sıcaklığı iyice o plastiği e, zedelemiş, kırıktır, illaki akıyordur buradan aşağı. İşte o plastiği bulursam onu takacağım yerine. Gördüğünüz gibi su damlaya damlaya paslamış, paslanmış motor. Bu işlemi yaparken dediğiniz fişi çekik vaziyette yapalım arkadaşlar. Temizliğimi yaptım. E, motorun temizliğini görün. Bir önceki videomda şu pervane çok kötü durumdaydı. Şöyle bir diş fırçası yardımıyla şu kenarları sıkıştırıyordu, falçatayla kestim kenarlarını. Diş fırçasıyla bir yandan da süpürge makinesini, süpürge makinesinin bu ağzını şu alt tarafa verin. Çünkü çok toz çıkıyor. Şöyle yaparak halen çıkmakta, o kadar temizlediğim halde. Şu aralara girmiyorsa diş macunu, diş fırçası dediğim gibi kenarlarını kesin. Şöyle tozları attırarak makineyle çektirin arkadaşlar. Şuraları komple temizledim. Temizlenmiş hali. Gördüğünüz gibi aralık, aralıklar hep kapalıydı işte. Bu pervane döndüğü zaman bu pervane döndüğü zaman normalde şunu soğutması lazım. Bir yandan da havayı veriyor herhalde, şu motoru da soğutmaya yardımcı oluyor bu. Ama tıkalı olduğu için buzdolabınız verimli çalışmıyor. Bu temizliği yapın arkadaşlar. Buzdolabınız gerçekten hani bin lira, bin beş yüz lira, iki bin liraya kadar masrafı oluyor şu motor yandıktan sonra. E o zaman zaten diyorsun yeni dolap alayım. Ya benim şu pislik on senelik, tam tamına on senelik evliyim. on senelik pisliğin birikintisiydi yani. Şimdi tertemiz oldu. Yani kullanım ömrü de artar dolabınızın. Neyse arkadaşlar, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Herkese iyi günler.